Sakarya'nın Hendek ilçesinde bulunan Oba Makarna fabrikasında meydana gelen patlama anına ait görüntüler ortaya çıktı. 30 kişinin yaralandığı patlamanın şiddeti saniye saniye kaydedildi. TEM Otoyolu Hendek gişeleri mevkiinde faaliyet gösteren Oba Makarna fabrikasında patlama meydana geldi. Patlamanın ardından 112 Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan ihbar üzerine bölgeye Sakarya başta olmak üzere Düzce ve Kocaeli'den de çok sayıda itfaiye, sağlık, AFAD, orman, polis ve jandarma personelleri sevk edildi. İlk tespitlere göre değirmen bölümünde meydana geldiği değerlendirilen patlamanın ardından bölgede halen çalışmalar sürüyor. 30 kişinin yaralandığı patlama anına ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Fabrikanın adeta bomba gibi patladığı, alev ve dumanların yükseldiği anlar saniye saniye görüntülendi. Öte yandan yaralılardan bir kişinin 12 yaşındaki çocuk olduğu ortaya çıktı. Babasıyla iş yerine geldiği esnada patlamada yaralanan çocuğun genel durumunun iyi olduğu öğrenildi.